Geleceğini tahmin etmiyordum çünkü taşımada görününce dedim acaba mı? Anne mouse'um yok. Polis mi? Hayır. Aldığım sivite pişman oldum.
Evet, biraz rengi yıkanınca soldu.
Böyle mühürleniyor. Hepinize merhaba. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Yeni bir hafta, yeni bir vlog. Bugün neler oldu, başıma neler geldi onlardan bahsedeceğim. Aslında bugün başıma gelmedi. Geçen haftalarda başıma geldi arkadaşlar. Bilgisayarım bozuldu. Vlogumda göstermiştim size hatta. Ama ben onu biraz vermekte geç kaldım. Keşke daha önce verseydim. Çünkü projem var diyordum yapmam gereken ama o projeyi eski bilgisayarla da yapabiliyormuşum. Direkt eski bilgisayarla yaptım hatta, hiçbir sıkıntı çıkmadı. Çünkü bilgisayarım donmaya başladı arkadaşlar. Hiçbir şekilde çalışmadı. Tam projeyi yapacağım gün böyle hiçbir şekilde açılmadı. Kullanamadım klavyeyi, touchpad'i, mouse'u hiçbir şekilde kullanamadım. Ve böyle sıkıntılar yaşadım. Dedim keşke daha önce gönderseymişim. Boşu boşuna bir hafta beklemiş oldum. Bu yüzden de bilgisayarım şu an onarıldı ama kargoda arkadaşlar. Daha gelmedi şubeye. Şubeye gelmesini bekliyorum. O yüzden eski vlogu da yetiştiremedim size yani. Böyle sıkıntılar oldu. Bu arada kombin videosu çekiyorum. Altıma böyle bir pantolon, üstüme de böyle iki parça bir üst giydim. Bence çok hoş oldu bu. Şimdi saçlarımı yapacağım size. Biraz da işte bilgisayardan bahsetmek istedim vlog öncesinde. Yani hala bilgisayarım elimde değil ama yarın falan gelmesini bekliyorum. Bugün de gelmeyecek gibi çünkü taşımada görünüyor. Hala şubeye ulaşmadı. Ne zaman ulaşır bilmiyorum. Bu arada orada bakabileceğiniz bir panel var. Bilgisayarınızın seri nosunu giriyorsanız ve bilgisayarınızın durumunu size anlatıyorlar orada. Orada da yazmışlar ki donanımsal hiçbir hata görülmedi. İşletim sistemi yenilendi. Fan bakımları vesaire yapıldı. Touchpad, klavye, mouse'da da hiçbir sorun görülmedi. Kullanıcı kaynaklı panellerde de çizikler var yazıyor. Var, doğrudur ama yani şimdi konumuz bu değil arkadaşlar. Konumuz bilgisayar işletim sistemi. Yani siz bana format atıp mı gönderdiniz, bunu mu demek istiyorsunuz diye merak ediyorum. Çünkü afilli söyleyerek herhalde bunu süslüyorlar, püslüyorlar. Ben chat'e sorduğumda asla hani format atıp göndermesinler diyordu. Ne yapabilirim hocam? Ne yapabilirim? Yani bilgisayarı işte biraz afillediler. Bakalım ne olacak sorun bilmiyorum. Umarım bir daha aynı sorunları yaşamam diyorum. Bakalım yani çünkü çalışmadı bilgisayar bende. Gördünüz ve ekran kaydına da aldım. Biliyorsunuz hani pembe ekran sorunu oldu vesaire. Saçımı maşa yapacağım. Çünkü kötü saç günümdeyim. Onu kapatmam gerekiyor. <laughs> Yani bir şey söyleyeyim mi? Dün değil ondan önceki gün banyo yaptım. Ona rağmen bakın bir günde yağlanıyor saçım. Gerçekten buna bir çözüm bulamadım. Şu an kuru şampuan sıktım bolca. Bilmiyorum yani. Kışın bile bir gün durup bir gün duş alıyorum. Gerçekten öyle bu arada. Bugün dışarı çıkacağım aklımda yoktu. Dışarı çıkacağım aklımda olsaydı ben önceden duş alırdım zaten. Okula vesaire gidiyor olsaydım duş alırdım. Ama çarşıya çıkacağım. Şimdi duş almakla da uğraşamam. Bu yüzden kuru şampuanla hallettim. Yarın duş alırım yani. Hiç uğraşamam arkadaşlar.
Saçlarımı yaptım, bence çok havalı oldu. Bu arada ikiye ayırıp yapıyorum. Şöyle ortadan ayırıyorum. Burayı mandalla tutturuyorum. Mandalla yalnız. Tokayla siz de öyle yapın. Bence daha havalı oluyor.
Kütüphaneye geldim. Burada biraz vakit geçirmek istedim. Gezmek istedim. Aylar sonra geldim. Biliyorsunuz burası da benim ilgi alanım. Ama şöyle söyleyeyim. Kendime kütüphane kurduktan sonra bu kütüphaneleri gezmeyi bıraktım. Ve daha çok gezmek gerekiyor aslında ama kendime yeni bir kitaplık, kütüphane oluşturduğum için, evde de tüm kitaplara erişebildiğim için ve okumak istediğim kitapları kendim satın alarak okuduğum için artık kütüphaneye gelmeyi bıraktım diyebilirim ve gerçekten kütüphaneye gelen kişi sayısı da azalmıştı. Belki benim gibi herkes evde okuyordur kitabını, öyle düşünüyorum.
Arkadaşlar biz dışarı gelmiştik. Birkaç işimiz vardı. Bugün bir de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. O yüzden böyle şeyler çalıyor. Bir şey söyleyeceğim. Kargom dağıtıma çıkmış. Hayır ne kargo diyeceksiniz. O kadar bahsettim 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 yani. Bilgisayar gelecek gelecek geliyor. Çok mutluyum. Anneme diyorum ki koş anne. Daha fazla oyalanamayız artık. Haksız mıyım? Annem de diyor ki eve mi gelecek?
Ben kargo şirketine geri getirirler zannettim. Sen adres vermiş miydin?
Yani demek ki öyle değil bu arada.
A- hayır.
Sen verdin mi? Aa. Hemen bir gidelim yurt içine. Bir sorgulayalım. Arkadaşlar eve geldik. Gerçekten biraz yoruldum. Havada sıcaklık vardı böyle. Ne nemli bir havaydı. Hemen üstümü çıkaracağım. Yemek yemeye geçeceğiz. Döner yaptırdık. Bol soslu yine. Döner bir bağımlılıktır. Turşumuz da bol bol. Bu arada zehir bu. Oo, denemeyin. Denemeyin arkadaşlar. Sonunda bilgisayarım geldi. Yani bugün geleceğini tahmin etmiyordum çünkü taşımada görününce dedim acaba mı?
Bir de böyle zerdeçal tadı geldi dedim acaba mı?
Yani ama sonunda geldi. Onlar farklı bir kutuya koymuş. Biz de böyle bir kutuya koymuştuk. Bakalım şimdi açıyorum. Bir yerinde bir şey var mı? Göreceğiz hep beraber, bakın açıyorum. Görünüyor değil mi anne? Sabırla beklenen o an geldi.
Aa, iyi bari.
Nasıl?
Çok iyi iyi tamam. Benim kadar özenli paketlemişler yani.
<laughs>
Şaşırdım.
Yani gerçekten.
Aldığımızda bile bu kadar güvenli gelmemişti Sinem'in bilgisayarı.
Harbiden bu arada. Benimki böyle çıkıyor. Yeni bir bilgisayar kutu açılımı yapıyor gibi oldum şu anda yani. Allah'ım bilgisayarıma kavuştum. Sanki farklı bir bilgisayar göndermiş gibiler. Arkasını hatırlamasam farklı bir bilgisayar sanacağım. Ekranı silmişler, ben jelatini. Anne mouse'um yok.
Dediğin oldu. Çok üzgünüm.
Abi.
Bu arada Gamze beni uyarmıştı ama ben böyle olacağını hiç düşünmedim.
Of ya.
Dedi sen çıkartmamışsın mouse'un şeyini.
O olmadan mouse kullanılamıyor. Nasıl önemsiz olabilir?
Mouse da çöp oldu şu an. Harbi çöp oldu yani. Kahretsin ya.
Şu jelatinini çıkarırlar diyordum, onu bile çıkarmamışlar.
Çıkartma aşkım.
Bak bu jelatinini bile çıkarmamışlar. Şaşırdım. Açıkçası. Başka bir şey göremiyorum. Hiç arkası açılmış gibi.
Ya tamam da ne istersiniz orada küçücük aparattan? Zaten bir şey de yapmamışsınız.
Yani çok canım sıkıldı şu anda, biliyor musun? Aşırı canım sıkıldı.
İçindeki evraklara bir baksana. Ne koymuşlar içine?
Ay koymuşlar!
Ay. <laughs>
<laughs> Anne ya vallahi seni büyük linçleyecektim gerçekten. O küçücük parçanın nereye kadir olduğunu gör yani. <laughs> İşte bu. Burada da belgelerimiz falan var yani. Neyse sonuçta kavuştum. Açıyorum bilgisayarı. Siz de görün dedim. Bakalım neler olacak. Sıfırlayıp gönderdiler. Ya hayır, abartmayayım da. İşte fan bakımı vesaire yapıldı yani. Aa. Aa diyormuşum. Tabii ki de sıfırdan başlıyor. Türkiye, evet. Bilgisayarım açılıyor. Sıfırdan sanki yeni almışçasına tabii ki. Böyle olacağını biliyordum. Bakalım, bekliyoruz hala. Yavaş yavaş bilgisayarı eski haline döndürüyorum yani sıfırdan açıldı. Ve yedekleme falan olmadığı için ben her şeyi tekrardan, ben kendim flash'a yedeklemiştim dosyalarımı Allah'tan. Şimdi CapCut'ı indireceğim falan, başlayacağız. Bu bilgisayarın işlemciye uyumu ne? Şaka herhalde. Hepinize diğer günden merhaba. Ben size dün olanları bahsetmeyi unuttum çünkü bilgisayarı kurmakla ve edit yapmakla uğraştım. Çünkü bugün size edit yetiştirmeye çalışıyordum. Ve yetiştirdim neyse ki. Dün olanlardan kısaca bahsedeceğim. Hani CapCut'ı yükleyemiyordum falan, orada bir sıkıntı olmuştu. En son onu göstermiştim. Çünkü Windows etkinleştirilmemiş arkadaşlar. Windows etkinleştirilmeden göndermiş. Ben de bir panik yaptım, dedim bunlar neden Windows etkinleştirmeden gönderdi falan. İşte ChatGPT ile konuşuyorum vesaire vesaire. En sonunda ben Casper Teknik Servis'e tekrardan yazdım. WhatsApp üzerinden bana bir iletişim numarası vermişlerdi. Oraya tekrar yazdım işte Windows böyle böyle etkinleştirilmemiş diye. Daha önce de başıma gelmemişti çünkü ilk defa bir bilgisayarımı servise gönderiyorum sonuçta. Onlar da dedi ki sizin kendi Microsoft hesabınıza bağlı Windows etkinleştirmek dedi. Mail üzerinden etkinleştirebilirsiniz dedim. Ne?
Ne?
Gerçekten böyle yapılıyormuş, bilmiyordum, ilk defa başıma geldi. Sizin eğer başınıza böyle bir şey gelirse size ufak bir tavsiye. Kendi Microsoft hesabınıza bağlıymış. Ben de O etkinleştirme sayfasından önce ayarlar, sistem, sistemde etkinleştirme sayfası var. Windows etkin değil yazıyor. Windows'ta mail yoluyla Microsoft hesabınızı etkinleştirebiliyorsunuz. Şu an benim Microsoft hesabıma bağlı dijital bir lisansla etkinleştirildi diyor. Yani mail üzerinden bu şekilde etkinleştiriliyormuş. Bana teknik servis bunu söyledi. Hemen uyguladım ve oldu. Artık hiçbir sıkıntısı yok bilgisayarın. O şekilde şimdi dedemlere gidiyoruz. Onlar dolma yapmış. Çünkü ben ve annem dolmayı çok seviyoruz gerçekten. Ne yiyeceğiz diye düşünüyorduk. Onlar davet etti yemeğe. Dedim anne gerçekten bugün istediğim bugün kapımda yani. Ne yiyeceğim diyordum. Dolma da en sevdiğim yemektir. Hemen onlara geçiyoruz.
Şimdi dedemlere gidiyoruz. Burada da bir köpek var. Anne çok korkunç bu arada.
Aşkım yağmurlu havada köpeği dışarıda bırakmazlar herhalde.
Her an bırakabilirler, çok yağmurlu sayılmaz. Var mı orada mı? Anne. Anne beni bekle. Bu arada aşırı adrenalinli. Havladığında öyle bir tellere tırmanıyor ki aşırı korkutuyor bizi. Ama şu an yoktu. Şaşırdım, biraz adrenalin olsun diye bu yoldan gittik. Anne gel sen de. Ne diyorsun?
Vallahi ben genelde e, kaç gündür bu yolu tercih etmiyorum. Köpekle uğraşmayayım diye.
Korkutuyor. Yani normalde bir şey yapmıyor. Zincirle bağlı ama korkutuyor.
Ben köpek fobim yok normalde ama yine de ürkünç biraz.
Çok ürkünç. Ne köpeği bu? Pitbull gibi bir şey yani.
Ne bileyim, evet.
Öyle bağlamışlar.
Aynen.
Onu bağlamadan tutamazlar zaten. Yasak. Pitbull gibi bir şey olduğu için. <laughs> Yani korkunç o yüzden. Hani çıkamasa da o zincirden korkunç. Telleri falan tırmanıyor ayağıyla.
Bence de. Ya sesi ürkütüyor insanı.
<laughs> Dedemlere geldik. Hava cidden karardı biraz ve soğuk bugün hava. Evet, ilk defa soğuk. Yavaş yavaş böyle soğuyor gibi, bakalım göreceğiz. Gündüzler hep sıcak oluyor. Bugün soğuk. Sıra çay içmede. Çay içme vakti geldi. Yanında da bir tane çikolatamız var. Bakalım tadı nasıl derken çikolatanın tadı gerçekten çok kötüydü. Allah affetsin, bu kadar kötü çikolata yapmayı nasıl başarıyorsunuz merak ediyorum gerçekten. Yedim ama yediğim gibi de geri bıraktım yani. Allah affetsin. Burada da tepkimi çekmişim. Tepkimden de anlaşılıyor, belli etmemeye çalışsam da. Yani nimet sonuçta, bir şey demek istemiyorum. Çok fazla yorum yapmayacağım. Bazen böyle çikolatalar olabiliyor. Selam. Bugün arkadaşlar çiğ köfte date'imiz var. Ee, o yüzden devam ettiriyorum. Şu anda da kuzenim geldi Ecem. Onunla çiğ köfte date yapacağız. Film izleyeceğiz. Güzel bir gün bizi bekliyor yani. Uzun zamandır da çiğ köfte yemiyorduk. Çok güzel olacak. Yine güzel bir gün bizi bekliyor. Ben de güzel bir film seçeceğim. Beraber filmde izleyeceğiz. Şöyle film bakıyorum şimdi. Güzel bir şey var mı acaba vizyonda diye ama. Aa, Eşref Rüya'yı buraya da koyuyorlarmış. Bilmiyordum. Şimdi şuradan bence filmlere girsek daha doğru olur gibi. Oyun buluşması.
Belalı Karakol avın ardından. Güzel gibi Türkiye'de sekiz numarada diyor. Bu izlenebilir bu arada, buldum gibi. Evet arkadaşlar, çiğ köftelerimiz hazır, efsane görünüyor. Şöyle göstereyim, filmimiz de hazır. Yani efsane. Uzun süredir de yemiyorduk zaten. Çok güzel. Şimdi çiğ köftemize tadım testi. Çok iyi. Efsane.
Adını söyle bakalım.
Walter Collins. Bu, bu yaygın bir isim.
Nerede oturuyorsun Walter? Ev adresini biliyor musun?
iki yüz on North Bulvarı, numara yirmi üç, Kaliforniya, Los Angeles'ta oturuyorum.
Bizi kontrol edin yoksa elini ve ağzını bağlatacağım.
Oha, çocukları da mı polis öldürdü yani?
Hadi Gordon.
Öldürmem diyor da niye öyle diyor?
Gordon Stewart Northcutt.
Öldürmedim diyor.
E yani kim öldürdü o zaman?
Bu mahkeme San Quentin'e karar vermiştir. O iki Ekim bin dokuz yüz otuza o tarihte.
Polis mi?
Tanrı ruhunu bağışlasın.
Hayır. Katil.
Hangi adam? Ha, katil.
Katil.
Güzel eğlenceli bir günün ardından akşam oldu. Yemeğimi yedim. Şimdi sıra editte. Editte oturdum. Tabii ki biraz oyalandım onun öncesinde. Bayağı bir internette vakit geçirdim. Aslında daha çok kitap okudum. Bitirmem gereken bir kitap vardı. Onu bitirdim. Şimdi yeni bir kitap seçeriz sizle beraber, hatta kitaplığımdan. Çünkü yeni kitaplardan okumak istiyorum. Artık başlamak istiyorum. Çünkü kitaplığımda okumadığım çok fazla kitap var. Ama onun öncesinde edit var yapmam gereken. Biraz o editi yapacağım. Bitirebilirsem bitireceğim. Bakalım neler olacak göreceğiz. Bir tane alışveriş vlogu var. Onu çekmiştim. Birkaç hafta öncesinde çekmiştim ama paylaşamamıştım. Şimdi onu paylaşacağım öncelikle. Bu vlogdan önce gelecek. Yani bunu göreceksiniz. O yüzden burada gösteriyorum. İyi geceler.
Hello. Size pembe noodle'larla geldim. Dudumi'nin pembe noodle'ları çıkmış. Ve A yüz bir'de görür görmez tabii ki de ben noodle gurmesi. Hemen bunlardan denemek için aldım. Peynirli ve jalapeñolu. Çok merak ediyorum açıkçası. Pembe olduğu için aldım sadece. Hatta üç tane aldım ama bugün ikisini yapacağız sadece. Annemle deneyeceğiz.
Oo. Yani sanki bir sarımsak kokar gibi oldu. Pes pembe. Çok güzel görünüyor aslında. Ve içinden böyle bir sos çıkıyor, iki tane. Bu baharat, bu sos. Baharatımızı dökelim. İkinci baharat. Sosumuzu da dökelim. Annemle beraber şimdi pembe noodle'ları deneyeceğiz. Objektif bir şekilde yorum yapacağız. Mac and cheese gibi kokuyor peynirli olduğu için.
Evet, sadece renklendirmişler.
Evet.
Sarı olsa direkt o yani.
Bakalım.
Bir bakalım tadı inşallah bizi şaşırtır.
Ne kokusu öyle. Evet, bu arada mac and cheese sevenler sevebilir gibi. Kokusundan yani. Şimdi tadına bakalım bir de.
<laughs> Bu arada, bu arada beni şaşırttı. E, çünkü o, onun gibi değil.
Beni de şaşırttı. Onun kadar ağır değil. Mac and cheese kadar ağır değil.
Evet.
Yenebilir bir tatta.
Kokusunu duyunca çok endişelenmiştim. Çünkü çok ağır o. Tamam, bir iki kaşık yiyorsun ama sonunda çok e, ağır gelmeye başlıyor. Bu öyle değilmiş, iyi bari.
Yani bizim için ağır geliyor.
Evet.
Mac and cheese sevenler de çok fazla ama bize bir müddet sonra ağır geliyordu. Bunu gerçekten beğendim. İyi tadı, size de tavsiye ediyorum. yüzde altmış indirim varken gratis'e geldik ve şu seriden aldım. Şöyle göstereyim. Deneyeceğiz tabii ki. Şunlar da mat olduğu için almak istemiyorum. Şimdi kokulara bakıyorum. Birkaç koku aldım çiçeksi böyle. Aslında buna da baktım daha önce gelmeden Roma kokusuna ama emin olamadım. Çünkü üst notalarda kavun ve şeftali var. Yoksa orta notalarda çiçeksi kokular var. Tester olsaydı bakardım. Şimdi de böyle geziyoruz. Giyim mağazalarını falan bakıyoruz. Burada da parfümler var bakın. Ama yüz doksan dokuz.
Evet.
Öyle. Polar bir de. Ben polar severim böyle.
Benim istediğim renk çanta. Bak bakalım. Çok büyük sanki.
Bakayım.
Aşırı büyük.
Bence aşırı büyük.
Bak şu atletler hoş.
Oo, evet.
Bavulumsu.
<laughs>
Ben aldığım sivite pişman oldum açıkçası.
Evet, biraz rengi yıkanınca soldu.
Ve şu tarz bir renk almıştım.
Buradan bir sivit almıştı. Evet.
Ben hatta bugün ne giyecektim? Ben sarı giydim diye. Bakın. Gamze'ye de sen de sarı giy diyecektim.
Ama rengi bir tık gitti yani.
Evet.
Evet.
Rengi biraz soldu.
Hepsi öyle değil de.
Meşleşiriz diye diyecektim. Sonradan unuttum. Hızlı hızlı çıktım.
Hepsi öyle değil de bazıları
Evet olsun, yine de uyumluyuz.
Evet.
solabiliyor ya.
Flo'ya da geldik. Annem illa bunu dene diyor. Bana altı biraz kalın geldi.
Ben çok beğendim.
Ama annem için deneyeceğim şimdi. Çünkü altı kalın geldi.
Yo, çok kalın sayılmaz aşkım.
Şununla giyeceğim gibi.
Bir üst katta varmış.
Aa, tam mı oldu?
Ayağımın uzunluğu tam, bir tık sıktı, üstünü açmak lazım.
Aa,
Üstü çok dar. Ama o da sıkmakla alakalı yani.
ben ayakkabıyı beğendim.
Çok bence bence çok sert ayakkabı.
Altının baktım.
Ben beğenmedim. Çok sert bir ayakkabı. Rahat olmaz.
Bir tık sert. Esneyen bir şey değil yani.
Bana bakabilirsiniz. Aşkım.
Çok önemli. Ona göre direkt aldım çünkü çok güzel bir ayakkabı. Evet.
L C'ye girdik. Çocuk reyonuna gideceğim ben yine. Bu arada yılbaşı temalı o kadar güzel şeyler vardı ki. İlk girişteydi, onu size yine gösteririm ama böyle yani. Şimdi bakalım çocuk reyonunda var mı? Ay var gibi. Nereden adamlar?
Merve, hani şu
Bak. Bu
Aa,
şunları bırakayım ben.
arkasıymış üstelik.
Ben dışarı çıkacağım.
Önü böyle. Bence çok tatlı.
bence de.
Fiyatı da yedi yüz lira.
Çok iyi.
Böyle şeyler de var. Happy New Year.
Hmm.
Aslında ben bu tarz bir şey istiyorum, biliyor musunuz?
Aa, o çok güzelmiş bence.
Böyle bir kazak.
Alabilirsin bence.
Bence de. Sence bu sivit mi yoksa bu mu?
Triko bence.
Hep triko alıyor gibiyim ama.
Yo, hayır, hiç triko yok şu an.
Çok güzelmiş ya gerçekten.
Rengini çok beğendim. Bir de kırmızısına baksana.
Benim kırmızıydı zaten geçen sene. Hatta iki senedir.
Ama böyle değil ama.
Kırmızı bir yılbaşı kazağım var.
Ben laciverti daha çok beğendim.
Ben de laciverti daha çok beğendim. Ama kırmızı da çok güzel.
Fiyatları ne kadar?
Bu arada fiyatları da altı yüz lira.
İyi.
Üstelik burada böyle bir şey var.
Aa, şey için.
Yılbaşı hediyesi için kart var.
Evet. Hmm.
Bence çok hoş. Öyle kart alması.
Hediyelik alınabilir. Aa, cidden çok güzel olmuş.
Bakar mısınız?
Yakından alayım biraz aşkım.
Evet.
Aa.
Bence de çok güzel oldu. Çok beğendim, bunu alacağım. Girişteki çocuklar için olan yılbaşı bölümü erkek reyonu. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu arada bunlar herkes için sanırım. Kızlar için de var. Ay çok güzelmiş ya.
Aa, tam hediyelik alınabilir.
Bakın böyle erkeklerde de var bunlardan. Unisex sanırım arkadaşlar. Ben kız reyonuna bakmıştım ya. Arkadaşlar eve geldim. Bu gratisten aldığım ürünleri kısa video olarak gösterdim. O yüzden burada göstermeyeceğim. Kısa videoya gidip bakabilirsiniz. Hatta favorim olan ürünler de var. Muhakkak göz atın derim. Hatta siz de alabilirsiniz.
Later.
Ki akşam yemeğini yaparken de size göstermek istedim. Çünkü bugün menümüzde ızgara var. Biliyorsunuz bizim ızgaralı bir tost makinesi vardı. Dedi annem neden bunu kullanmıyoruz? Ben dedim kullanalım anne. <laughs> Kullanalım. Gerçekten bunun ızgarasını kullanacağız şimdi. Menümüzde böyle sebzeleri önce ızgaralayacağız. Daha sonrasında tavukları. Neden önce sebzeleri ızgaralıyoruz derseniz ben bilmiyorum. Yani annem getirdi önüme. Neler ızgaralanacaksa ben ona göre koyuyorum.
Bu arada ben devreye girebilir miyim? Çünkü etlerimiz soğumasın diye. Soğuyunca çok lezzetli olmaz ya. Lezzeti kaçmasın. Sebzeler soğuyunca da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum ben.
Maksimuma mı getirdin?
Evet.
Şimdi önce biberleri kızartacağız ama benim yön takıntım var. Böyle hepsi bir yöne baksın lütfen.
Bir de örüntü oluştursun.
Bir de örüntü oluştursun dermişim. Hayır ya. O değil. Biberleri koyduk. Yanına soğanları mı koyacağız?
Evet. O biberler tek bir yere sığardı bence.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu soğanları sığdıramazsın.
Soğanları koyacağız arkadaşlar.
Ben pişmiş soğan seviyorum o yüzden.
Bir hamburger olsa ne yerdik şimdi?
Evet.
Bir gün bu makinede hamburger yapmamız. Her an yapılabilir.
Yapılabilir bu arada.
Yapmış mıydık daha önce?
Yaptık.
Evet, yaptık ama.
Köfte ekmek yaptık.
Gösterdik mi peki? Hiç göstermemiş olabiliriz size, hatırlamıyorum. Belki de gösterdik çünkü ben her anımı çeken bir insanım.
Gösterilmedi bence.
Her yerde çekmiş olabilirim. Şimdiden kokular yayılmaya başladı. Çok güzel kokuyor. Tabaklarımız kenarda dursun. Makineyi işlevi hariç her türlü yemekte kullandığımız için ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani daha tost yapmamışızdır o derece. Asıl amacı tost ama tost yap.
Yaptık bu arada. Ay.
Evet tamam yaptık ama yani asıl amacı dışında her şey için kullanıldı bu makine. Bakın böyle mühürleniyor. Mutfak kazası. Lütfen nazar değdi. Çok iyi mühürleniyor yalnız. Biberlerde o kadar bir değişiklik yok gibi.
Aa, bu arada biz niye airfryer'de yapmadık ki bunları? Anında pişirirdik.
Ben sen şov olsun diye bunu getirdin sandım.
Ne alakası?
Airfryer aklıma geldi, cidden ızgarada yapacaksın sandım. Hatta şaşırmış bir bakışım vardı, hatırlarsın.
E, airfryer kapalı olduğu için daha çabuk pişiriyor. Olabilirmiş yani.
Artık yapacak bir şey yok yani.
Ama bu, ama bunun alanı geniş. Daha çok pişiriyor. Onun alanı küçük biraz. Ben sana dedim ki X X large alalım.
Olsun ama airfryer çabuk olur.
Dedim. Ama dinletemedim. İlla konuşan olsun, konuşan olsun deyince, sen konuşan olsun ben unutuyorum bakmayı deyince konuşanını aldırttırdın.
Bu da large anne yani. Bu da large yani. Hiç fark et. Reklam değil. <laughs> Marka vermedik zaten de hiçbirini. Yorumlarda sorarsanız söylerim bu arada ama şu an reklam yapamam. Üzgünüm. Şimdi sebzeleri aldım yan tarafa. Tavuklarımızda sıra. Oo.
Arkadaşlar ben kapattım çünkü daha hızlı pişmesi için böyle yapmak gerekiyor. Açık olunca bildiğiniz gibi bu ızgaralı tost makinesi ama kapatınca daha sıcak oluyor ve daha hızlı pişiyor. Bakın o sesleri daha iyi duyuyorsunuz. Efsane.
Bence de böyle daha çabuk pişecek sanki.
Etleri yemek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel kokuyor buram buram.
Allah herkese nasip etsin böyle güzel sofralar kurmayı. Amin.
Amin. Tavuklar hala pişmeye devam ediyor. İkinci, üçüncü partı koyduk. Şimdiden yine de tadım yapacağım onlar pişerken. Çok güzel görünüyor. Bilgisayarda halletmem gereken birkaç işim vardı ama bu arka plan ne? Yetkililere <laughs> sesleniyorum. Gerçekten bazen aşırı komik şeyler çıkar. <laughs> Beni şaşırtıyor her seferinde. Ben arka plan döngüsünü otomatik açtığım için her gün farklı bir fotoğrafla karşılaşıyorum bu yüzden. Yine ben, yine ben, yine ben. Vlogun bitişine geldik arkadaşlar. Ben son olarak şunu göstereceğim. Sezin Karameşe'nin Yıldıza Dokunmak kitabını okuyorum. Daha önce de başlamıştım, bitiremedim mi? Evet, bitirememiştim arkadaşlar. Hatırlayanlar bilir. Göstermiştim bir kere ama başlayıp yarım bıraktığım bir kitaptı. Hatta otuz kırk sayfa falan okumuştum. Şu an neredeyse, neredeyse değil, direkt yüz üçüncü sayfadayım. Yani bayağı bir ilerlettim diyebilirim. İki gündür okuyorum. Güzel bir ilerleme, güzel gidiyor. Reading Slump'tan çıkamadığım için bu kitabı okuyamamıştım. Reading Slump'tan çıktığım için kolaylıkla ve rahat bir şekilde okuyabiliyorum. Vlog buraya kadardı benim için. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yorumlarınızı aşağıda bulunan yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.